Çünkü namerdin eline düşmek kadar ağır bir şey yok arkadaşlar. Allah'ın bizi Müslüman kardeşlerimize tamamlasın. Eksiğimizi, kusurumuzu onlarla tamamlasın. İhtiyaçlarımızı onlarla tamamlasın. İhlaslı, edepli insanlarla işimizi gördürsün Mevla. Namerdin laf söyleyecek, arkadan gammazlayacak, arkadan laf edecek, ileri geri konuşacak insanlardan Allah'ın muhafaza buyursun. Bize ihlaslı Müslümanlar bize yeter Allah'ın izniyle. Birincisi o, namerdin eline düşmesin bu yola gönül veren ihvan-ı kiram. Amin. Allahümme salli. İkincisi de bu yolda ilerleyen, bu yolda samimi, sadık davranan ihvanı dedi. Son nefesi ya Resulallah ne olur siz başında olun dedi. En zor anda, en korkunç anda 100 tane sual var Kur'an-ı Kerim'de sorulacak. 20 tane sual var teneşirde yıkanırken. 40 tane sual var kabre giderken. Ya adam Kur'an-ı Kerim hiç bilmiyorsa bu adam nasıl cevap verecek ya? Amelde gevşeklik varsa nasıl cevap verecek bu adam? Kur'an-ı Kerim'de haşır neşir yoksa tefsirle, fıkıhla, hadisle, akaidle niye Efendi Hazretlerimiz her mahalle medrese olsun diyor? En azından Kur'an-ı Kerim'le giderken, gelirken medrese, sohbet, oranın çalışma, mücadele falan. Bu mücadelenin içindeyken en azından yoldayken ya Rabbi biz gidip geliyorduk ama bu ölüm geldi, geldik ahirete. Ne olur sen tamamla bizi ya Rabbi dese Allah-u Teala tamamlar onu. Çünkü bir niyet vardı, bir mücadele vardı. Mücadele içindeyken vefat etti adam. Mevla orada rahmetini ikram eder. Ama sen yat aşağı abi, otur, ye, iç, gez, muhabbet, çalış sadece. Ondan sonra ya Rabbi sen rahmet eyle. Ben öldüm demek Resulullah'ın yanına gideceğim. Öyle mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatarak mı peygamber oldu? Yatarak mı ümmetin İslam bu günlere kadar geldi? Bedava yatarak adam bir şey verirler mi ya? Karpuz yata yata büyür. Ama insanın imanı, şuuru, ruhu yata yata oturarak muhabbetle nerede sen Resulullah'ın yanına koyarlar ya? Ve leyse lil insan illa mâ sa'a. Ahiret için çalışana var. Çalışmayana bir şey yok.